İstanbul Aydın Üniversitesi öğretim üyesi Emekli Tuğgeneral Naim Babüroğlu ile konuşalım. Naim Bey merhaba.
İyi yayınlar diliyorum Senem Hanım. Teşekkürler, sağ olun.
Şimdi gelinen noktayı nasıl buluyorsunuz diye sormayacağım. Çünkü siz en başından beri Esad yönetimiyle zaten temas kurulması gerektiğini söyleyen isimlerden birisiniz.
Evet. Tabii.
Özellikle de hani hem bugün için sığınmacılar hem de terörle mücadele açısından.
Doğru.
Şimdi dolayısıyla ben ilk soruyu şöyle soracağım. Yani bu noktaya nasıl geldi mesela Cumhurbaşkanı Erdoğan?
Evet.
Çünkü yani Esad'la uzlaşın dedi Bahçeli. Özgür Özel dedi ki kolaylaştırıcı olabiliriz, arabulucu olabiliriz dedi. Zaten Esad Türkiye ile ilgili her girişime açığız dedi ve bugün de neden olmasın. Ve arkadaşlarım dikkat etmişler, bir dakika içerisinde iki defa iç işlerine karışmak gibi bir niyetimiz yok diyor Cumhurbaşkanı.
Evet. Evet. Evet.
Ne oldu da bu noktaya gelindi sizce?
Evet. Senem Hanım, şimdi şundan biliyorsunuz 31 Mart seçimlerinde şu an iktidar partisi bir yenilgiye uğradı ve ikinci parti oldu. Yani Cumhuriyet Halk Partisi yerel seçimlerde en fazla oyu aldı. Bu tabii iktidar partisi arasında bir arayış, acaba neden gerekçeleri arandı. Şimdi ben Türkiye'yi dolaşıyorum. İktidar partisinin bazı milletvekilleri de aynı şeyi düşünüyor. Ben sohbet ediyorum çünkü kimileriyle. Mesela dün Hatay'daydım, biliyorum. Sığınmacı ve göçmen konusunda aslında siyasi iktidar partisinin çok sayıda milletvekili benim düşündüğümü düşünüyor. Yani ülkelerine gitsin diyorlar. Biz de biliyorsunuz öteden beri aynı şeyi söylüyorum. Fakat Sayın Cumhurbaşkanı bunu dillendirmediği için iktidar partisinden bu yönde herhangi bir ses çıkmıyor. 31 Mart seçimlerinden sonra Cumhuriyet Halk Partisi bir inisiyatif aldı. Bu inisiyatif Cumhuriyet Halk Partisi'ni olumlu yönde etkiledi tabii siyaset bilimi açısından. Nedir bir inisiyatif? Durum üstünlüğü elde etti. Durum üstünlüğünü ne elde etti? Ortak önemli sorunları, Türkiye'nin ekonomi, beka sorunlarını dile getirerek bir inisiyatif aldı, bir rol üstlendi. Bu rolde iki ana sorun çıktı. Evet, ekonomi bir sorun ama Türkiye'yi etkileyen diğer iki tane beka sorunu var. Bir terör örgütü sorunu var. PKK-PYD bölücü terör örgütü ama sığınmacı göçmen sorunu. Bunu Cumhuriyet Halk Partisi inisiyatife alınca Cumhur İttifakı'nın ortağı, yani Cumhur İttifakı'nı ayakta tutan ortağı Sayın Bahçeli tarafından sert bir şekilde Avrupa Birliği ile yapılan geri kabul anlaşmasının hemen iptal edilmesi, göçmenlerin ülkelerine gönderilmesi ve Şam yönetimi Suriye ile işbirliği kurularak PYD, PKK terör örgütü varlığının sona erdirilmesi konusu sert bir şekilde yapıldı.
Şimdi o zaman siyasi iktidarın bir kolu bunu yapınca sonra ardından Cumhuriyet Halk Partisi'ne sorular soruldu. Sayın İmamoğlu, biliyorsunuz İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı, Avrupa'ya yaptığı ziyarette, orada bulunduğu anda basın mensuplarının sorularına özellikle sığınmacı ve göçmenlerin Avrupa Birliği'nin bu anlaşmadan kaynaklanan problemler olduğunu ve sığınmacı göçmen sayısının iktidar tarafından şeffaf bir şekilde paylaşılmadığını, bu sığınmacı ve göçmenlerin için çözüm bulunmasını, yani ülkelerine gönderilmesine mealle bir açıklama yaptı. Ardından kısa süre sonra Cumhuriyet Halk Partisi net tavrını ortaya koydu ve Sayın Özel tarafından, Özgür Özel tarafından biz Esad'la, yani Suriye ile işbirliği yaparak gerekirse Avrupa'dan da finansal kaynak sağlayarak göçmenleri, sığınmacıları ülkelerine kesinlikle göndereceğiz dedi. O halde aktörlerin durumu ortaya çıktı. Cumhur İttifakı'nın ortağı kesin tavrını belirtti. Cumhuriyet Halk Partisi'nin düşündüğü gibi düşünüyor. Cumhuriyet Halk Partisi içinde de bir bütünlük var bu konuda. Gelelim ana konu. Sayın Cumhurbaşkanı'nın şunun farkında. Bu oy neden kaybedildi? %80'i şimdi Türkiye'de bir halk oylaması yapılsa Senem Hanım, ben Türkiye'yi dolaştığım için konferanslar nedeniyle biliyorum. Kuzey, Güney, Doğu hiç fark etmiyor. Yani siyasi yelpaze önemli değil demek istiyorum. Siyasi iktidara oy veren de, Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy veren de, sandığa kızarak gitmeyen de %85'i, 80'i, 85'i şunu düşünüyor. Sığınmacı ve göçmenler ülkelerine gönderilmeden Türkiye huzuru bulamaz. %80, 85. 5 puanlık bir yanılabilirim. Diyelim %80. %80 böyle düşünüyorsa demek ki siyasi iktidarın da Milliyetçi Hareket Partisi kanadı böyle düşünüyorsa ne kaldı geriye? Önümüzde yapılacak herhangi bir seçimde sığınmacı göçmen sorunu için çözüm arayan, radikal çözüm, yani erteleyen demek istemiyorum, radikal çözüm bulan Cumhuriyet Halk Partisi gibi inisiyatif alarak, yani Sayın İmamoğlu, Sayın Özgür Özel gibi kesin bir açıklama yapmayan aktörlerin alacağı oy düşecektir. Neden? Çünkü sığınmacı ve göçmenler ekonomiyi olumsuz etkilemektedir. Bu artık yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Neden çıkıyor Senem Hanım biliyor musunuz? Gaziantep'te 41 sivil toplum örgütü bir alaya geliyor. Önemli toplum örgütü, sivil toplum örgütü. Çalışma yapıyorlar ve çalışma sonucunda bir rapor yayınlıyorlar. Rapor, Gaziantep'te sığınmacı ve göçmenlerin Gaziantep'in sosyal dokusuna, ekonomik dokusuna, kültürel dokusunda meydana getirdiği zararları çok açık bir şekilde dile getiriyorlar. Bu raporu okuyan hiçbir yetkili buna sessiz kalamaz. Şimdi eğer siyasi iktidar daha fazla oy kaybetmek istemiyorsa, yani 31 Mart'ta uğradığı yenilginin devamını istemiyorsa iki adım atmak zorunda. 9-11 peki sığınmacı göçmen sorununu kiminle çözecek? Suriye ile çözecek. Peki Suriye ile çözmesi için ne yapacak? 9-11 kilometrelik sınırı bulunan bir ülke var. Suriye Arap Cumhuriyeti. Peki bu Suriye Arap Cumhuriyeti'nde hangi sorunlar var? İki tane önemli BK sorunu var. Bir, PYD PKK terör örgütü varlığının etkisiz duruma getirilmesi. İki, sığınmacıların, göçmenlerin ülkelerine gönderilmesi. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti Suriye ile görüşür, işbirliğini kurarsa bir taşla iki kuş vuruyor. Sığınmacıları göndererek PYD PKK terör örgütünün Fırat'ın doğusunda oluşturduğu o demografik yapı değişikliği tekrar eski durumuna gelerek oradaki PYD PKK terör örgütü devletçik olmaktan çıkıyor. Bir de orada ABD'nin askeri varlığı tartışılır duruma geliyor.
Evet.
Bir konu daha var. Suriye ile Arap Cumhuriyeti, ya Suriye ile Türkiye arasında işbirliği kurulsa ekonomik, ticari, buna benzer diğer adımlar attılar. Hatay, Gaziantep, Kilis gibi sınır kentleri çok daha deprem yaralarını çok daha hızlı bir şekilde saracaklar. Bunu oradaki vatandaşlar çok iyi biliyorlar. Onun için iktidar partisi de bunun partisi, ama iktidar partisinin Sayın Cumhurbaşkanı'nın yaptığı bu açıklama güzel.
Peki.
Ama açıklamanın hani somut bazı adımların atılması gerekiyor. Ve bu açıklamayı yaptıktan sonra eğer Türkiye Cumhuriyeti Devleti Suriye'nin toprak bütünlüğünü, Suriye'nin egemenliğini ortadan kaldırmayı hedefleyen veya ona karşı olan Özgür Suriye ordusunu desteklemeye devam ederse bu açıklamanın bir karşılığı olmaz.
Evet.
Bu da var.
Peki.
Bir de diğer bir konu, son cümle, Putin'in burada hem Türkiye hem Suriye üzerindeki baskısını unutmamak lazım.
Tamam. Şimdi şu ekrandaki görüntüler, eski günler fotoğrafları Naim Bey.
Evet. Doğru. Evet. Evet.
Bugün de hani tekrar neden olmasın dedi.
Evet. Evet. Evet.
Fakat mesela siz de söylediniz, Özgür Suriye Ordusu ya da işte İdlib'deki Suriye yönetiminin de terör örgütü olarak tanımladığı işte gruplarla Türkiye'nin o süreçteki hani garantörlüğü, çeşitli anlaşmalar için söylüyorum, çeşitli süreçler için söylüyorum.
Evet. Evet. Evet.
Mesela gerçekten şu günlerdeki gibi ya o eski günlere dönmek mümkün mü Erdoğan ve Esad açısından? Yani iki tarafın da kazandığı kazan kazan bir sürecinin ve tabii ki bir güven zemininde böyle yeni bir sürecin başlaması mümkün mü sizce?
Mümkün Senem Hanım. Neden mümkün? Şundan mümkün. Mısır'la 2013'te ilişkiler kesildiğinde 2014'te ne dedik? Tırnak içinde darbeci Sisi dedik. Kesinlikle bir daha onunla irtibata geçmeyiz dedik. Yani bu mealde, bu anlamda birçok söz söyledik. Yani yüksek düzeyde.
Evet.
Birleşik Arap Emirlikleri için ne dedik? 15 Temmuz hain darbe girişiminin arkasında bu ülke de var dedik. Fakat arkasından ne oldu? Hem Birleşik Arap Emirlikleri'yle irtibat kurduk, işbirliği yaptık. O ülkeyi ziyaret etti Sayın Cumhurbaşkanı. Hem de Sayın Cumhurbaşkanı yani bunu söyledikten sonra Sisi ile işbirliğini kurmaya başladı. Dolayısıyla ben bunun mümkün olabileceğini değerlendiriyorum. Yeter ki irade olsun. Yeter ki irade olsun. Ama biz hem Suriye Arap Cumhuriyeti'nin egemenliğini destekliyoruz diyeceğiz. Hem de örnek veriyorum Özgür Suriye Ordusu'nu destekleyerek veya onun bayrağını çeşitli yerlerde gösteriler yapmasını işte yasaklamayarak veya göz yumarak bu şekilde tabii olmaz. Bir de şunu unutmamak lazım. Suriye İç Savaşı'nda 2011'de Suriye'ye karşı ABD ile işbirliği yapan Türkiye gibi hangi ülkeler vardı? Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan vardı. Suudi Arabistan şimdi Şam'da geçen ay büyükelçiliğini açtı.
Hmm.
Şam'da büyükelçiliğini açtı. Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Mısır Suriye'yi tekrar Arap Birliği'ne aldılar. Yani artık Suriye sadece Suriye olmaktan çıktı. Yarın öbür gün siz Mısır'la zaten görüştüğümüzde Mısır'ın bir maddesi ne diyor? Türk askeri varlığını Suriye'den çekilmesi şeklinde bir ibare var. Yani biz artık Suriye ile Arap Birliği ile görüşürken sadece Arap Birliği ile görüşmüyoruz. Suriye'deki sorunları da oraya götürmüş oluyoruz. Dolayısıyla Arap Birliği ile işbirliğinizin, yani Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Mısır gibi daha önce tırnak içinde söylüyorum düşman olduğunuz ülkelerle, yani Suudi Arabistan Kaşıkçı cinayetiyle ilgili biliyorsunuz söylemleri Sayın Cumhurbaşkanı'nın ve diğer yetkililerin.
Hmm. Evet.
Sonra Suudi Arabistan'da şu anda olumlu yönde gelişiyor.
Peki.
Ben onun olabileceğini düşünüyorum. Bu Türkiye için yararlıdır ama şu var. Biliyorsunuz Türkiye bu tabii konumuzla ilgili olduğu için teşbih dağıtı olmaz. Gri listeden çıktı diye Sayın Maliye Bakanı başardık şeklinde bir paylaşım yaptı.
Hı.
Doğru. Ancak şu var. Araç kullanırken kurallara uymayarak, trafik kurallarına uymayarak sürücü hatasından dolayı kaza yapıyoruz. Ondan sonra ağır hasar ortaya çıkıyor. Sonra araç onarıldıktan sonra diyoruz ki araç onarıldı, tekrar sürmeye başladık, başarılıyız diyoruz. Geçen zaman ve para,
Tabii.
maliyeti ne bunun? Türkiye'nin bakın Suriye ile şu anda 2011'den beri işbirliğini askıya alması, ilk başta ABD ile işbirliği yapmasının maliyeti o kadar ağır ki Senem Hanım. Bunu yıllar boyu ödeyemeyiz. Bir sığınmacı göçmen, iki Fırat'ın doğusunda PYD, PKK terör örgütü gibi.
Evet.
Onun için bunlara tabii Türkiye'nin ulusal çıkarları esas alan, şahsi dostluk, şahsi düşmanlıktan öte ulusal çıkarları esas alan Bir politika yönelmesi lazım. O da var zaten. Mustafa Kemal Atatürk'ün tam bağımsızlık ve gerçekçilik politikası.
Peki. Şu hatırlatma doğru. Özellikle böyle büyük maliyetleri olan ekonomide, dış politikada atılan pek çok adımda pek çok işte siz de gibi, sizin gibi işin uzmanları uyarmıştı.
Evet. Tabii. Evet.
Yapmayın, etmeyin diye.
Tabii. Tabii.
Mesele, en büyük mesele onlara da kulak tıkandı ve en nihayetinde işte bir maliyet ortaya çıktı.
Evet. Doğru.
Peki şimdi sizinle hızla şu 3.
Doğru. Tabii.
Dünya Savaşı meselesini de konuşalım Naim Bey.
Doğru.
Fakat onu nasıl konuşalım biliyor musunuz?
Doğru. Doğru. Doğru.
Önce şu Biden-Trump düellosunu görelim birlikte.
Evet.
Çünkü orada bir koz paylaşımı vardı. Ve orada mesela Trump'ın İsrail'le ilgili söyledikleri dikkat çekiciydi. Ama özel olarak da bu tartışmada bir kere hakaretler havada uçuştu. Biden'ın gafları hem sosyal medyada hem demokratlar arasında gündem oldu.
Doğru.
Bir görelim. Evet, dikkatinizi çeken özel olarak bir şey varsa bu tartışmaya ilişkin tabii söyleyin ama şöyle bir soruyla döneyim size.
Tabii. Tabii.
Mesela diyor ki bırakın İsrail işini bitirsin diyor. İşte İsrail-Filistin meselesinde. İşte baktığımızda İsrail bugün Lübnan'a saldırmanın planlarını yapıyor. İşte orada bölgesel bir savaş çıkar mı çıkmaz mı? Hatta onun ötesinde bir 3. Dünya Savaşı'na doğru gidiyor muyuz? İşte çıkabilir dedi mesela Hakan Fidan. MSB hazırız dedi. Ukrayna, Rusya, Çin, Tayvan, İsrail, Filistin. Şimdi bu üçü üzerinden gerçekten de Naim Babüroğlu böyle bir 3.
Evet.
Dünya Savaşı'na doğru gidiyor mu dünya?
Tabii. Tabii. Bunu hemen açıklamadan önce izin verirseniz bu Trump'la Biden arasındaki bu tartışmadan bir cümle söylemek istiyorum. Siyaset bilimi açısından.
Evet.
Şimdi 21. yüzyılda, yani şu anda bulunduğumuz dönem maalesef çok üzücüdür. Lider yokluğunun zirveye tırmandığı bir dönem. Bütün ülkeler için söylüyorum. En son lider Almanya Başbakanı, Şansölyesi Merkel'di ve o gitti. Şu anda dünyada lider yok. Dünyada ne var? Popülist politikalarla, algı yönetimiyle ayakta kalmaya çalışan, bu ayakta kalırken de kendisinden daha kaliteli olanları kendi altına bürokratları getirmeyen bir sistem var. Dolayısıyla buradan dünyanın tabii bir barış sağduyulu ortama gitmesi mümkün değil. Bu sadece ABD için değil. Bütün dünya için düşünebiliyor musunuz? ABD küresel güç. Rusya'nın harcadığı savunma harcamasının 10-11 katı harcıyor. 900 milyar dolar harcıyor. Dünyanın çoğu yerinde üsleri var. Ve ABD'yi yöneten veya yönetmeye talip olan iki liderin stratejik tartışmaların ötesinde gördüğümüz şahsi tartışmalarını gördük. Bu bütün dünya için geçerli. Avrupa Birliği'nde de Macron'u görüyoruz o düzeyde. Almanya'da Merkel gittikten sonra durumu görüyoruz. Dolayısıyla bu dünyanın tabii bir şanssızlığı. Diğer konu 3. Dünya Savaşı. 3. Dünya Savaşı aslında Senem Hanım 1944, 1939-44 yılları arasında işte o 6 yıllık sürede Yaklaşık 60 milyon insan hayatını kaybetti. Ve 1944'te 45 düzeltiyorum. 1945'ten sonra güya dünyada savaş yok. Ama 1945'ten bugüne iç savaşlarla, bölgesel savaşlarla 70 milyon insan hayatını kaybetti. Bunu bir tarafa bırakıyorum. Geldik genel savaş çıkar mı? Genel savaş evet riski var. Neden riski var? Çünkü ABD, Çin ve Rusya, Kuzey Kore bunun için hazırlanıyor. Tekrar söylüyorum. ABD, Rusya, Çin ve Kuzey Kore bunun için hazırlanıyor.
Kuzey.
ABD hiç olmadığı kadar, tarihte olmadığı kadar bir savaşa ihtiyacı var. Tekrar söylüyorum. ABD'nin tarihte olmadığı kadar bir savaşa ihtiyacı var. Neden? Çünkü ABD şu ana kadar Çin ve Rusya ABD'yi askeri ve ekonomik açıdan tehdit etmiyordu. Yani ABD bir cephede Rusya ve Çin'le savaştığında askeri açıdan, ekonomik açıdan onların üstündeydi. Ama şimdi Ukrayna-Rusya-Ukrayna savaşında ABD şunu gördü. Dedi ki gördü, Rusya'nın askeri gücü çökmedi, Rusya'nın ekonomik gücü çökmedi. Tersine Rusya Ukrayna'da durum üstünlüğünü ele geçirdi, inisiyatifi ele geçirdi ve şu anda Putin zafer elde etti diyemem ama başarılı bir çizgide ilerliyor. İşte Trump ne diyor? Ben gelirsem diyor ki şu anda öyle gösteriyor anketler, Ukrayna'ya gönderdiğimiz bütün yardımları keseceğim diyor. Zaten Avrupa Birliği de bunu bekliyor. Aman ABD'ye bir lider gelsin de bizi baskı yapmasın bize. Yani baskı yapıp da silah gönderin, para gönderin, baskısı yapma. Çünkü Avrupa Birliği yoruldu bu yardımdan. Şimdi ABD de yardımı kesecek. Ne olacak? Putin, Zelenski, belki Zelenski olmaz. Zelenski o anda İngiltere'de veya ABD'de olabilir, bilemem onu. Fakat Putin, Ukrayna lideri ve ABD ile Çin masada oturacak. Muhtemelen Birleşmiş Milletler ve Avrupa Birliği olacaktır. Ve Putin diyecek ki ben şu şu bölgeleri kontrol ettim. Yani işgal demeyecek, işgal ettim. Bu topraklar bana ait. Ondan sonra Ukrayna NATO olamaz, NATO üyesi olamaz, AB üyesi olamaz. Ukrayna silahsız bir ülke olacak. Bu şekilde şartlarını ileri sürecek ve ortak bir paydada birleşecek. Olan kim olacak? Hangi bölgeye? Tabii Ukrayna'ya ve Ukrayna halkına olacak. Ukrayna hiçbir zaman şu andaki toprak bütünlüğünü sağlayamayacak. Gelelim 3. Dünya Savaşı. 3. Dünya Savaşı riski var. Şimdi Rusya alt edilemedi.
Çok kısa alayım.
Çin hızlı gelişiyor. Yapılan askeri uzmanların, yani NATO'daki askeri uzmanların, Senema'nın bir de ABD askeri uzmanların yaptığı hesaba göre, incelemeye göre, analize göre 2030 askeri güç açısından ABD'ye meydan okuyan değil ama ABD'yi tehdit eden bir ülke olacak. Şimdi ABD'yi tehdit eden bir ülke Çin olursa ekonomik ve askeri açıdan Çin Güney Denizi'nde yaşayamaz. Çin Düzeltiyorum. ABD Güney Çin Denizi'nde yaşayamaz. Tayvan Çin'in olur. ABD çeşitli yerlerde üsleri var. Orada eskisi gibi inisiyatifi ve kontrolü sağlayamaz. O zaman ABD'nin, tekrar başa dönüyorum, hiç olmadığı kadar bir savaşa ihtiyacı var. Bu Güney Çin Denizi'nde ve Baltıklar'da başlayacak. Ama önce muhtemelen Güney Çin Denizi'nde, artık ardından Baltıklar'da. Fakat Güney Çin Denizi'nde ve Baltıklar'da başlayınca Kuzey Kore ilk taktik nükleer silahı ateşleyecek ABD'nin savaş gemilerine. Şu anda askeri uzmanların çalıştığı senaryo bu. Türkiye'yi neye etkiler? Türkiye hazır olmak zorunda. Hazır mı sorusunun cevabını şu soruyla bitirmek istiyorum. Türk Silahlı Kuvvetleri köklü tarihiyle, şanlı tarihiyle başarılı, zafer kazanan kahraman bir ordudur. Hiç kuşkusuz, kuşku yok.
Evet.
Ancak son 10 yılda ortaya çıkan gelişmeler sonucunda dünyada hiçbir ordunun, şöyle yapalım, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin sağlık sistemi ortadan kaldırılmıştır. Yani asker hastaneleri yoktur. Dünyada asker hastanesi olmayan genel anlamda bir ordu yok. Tekrar söylüyorum. Ne NATO'da, ne Doğu Paktı'nda, ne Rusya'da, ne de tarafsız ülkelerde. Dünyada asker hastanesi, askeri sağlık sistemi olmayan bir ordu yok. O zaman Türkiye Cumhuriyeti Devleti hazır olması için Türk ordusunun hazır olması lazım.
Peki.
Türk ordusu kahramandır, hazırdır ama asker hastanelerini, askeri doktorluk sistemini hemen kurmalıdır.
Anlaşıldı. Naim Babüroğlu, çok teşekkürler. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.
Şimdi hızlı bir Bolivya'dan son notla.
İyi yayınlar.